Lüks arabalar <laughs> hakkında. Lüks arabalar hakkında ne düşünüyorsunuz? İyi arabalara dibiniz <laughs> düşüyorum gerçekten. Bu gerçekten.
Bir de Murat bir dakika. Okuma yazma biliyorsun değil mi?
Ha, evet. Biliyorum da hani ikinci kere okuyunca böyle bir <laughs> şey olmadı.
Niye peki? Niye ikinci kere okuyorsun Murat?
İlk defa ben hata yaptım. Ses kaydını ben başlatmadım bu sefer.
Ya hatasız.
Evet, özür dilerim. Kendi kendimden özür diliyorum.
Eren gel buraya.
<laughs> En baştan değil mi? Eren'le tekrar saz çalıyormuşuz. Dibiniz düştü mü hiç? <laughs> Dip düşmesi nedir?
<laughs>
Ve soran kişi demiş ki kötü bir şeyse de özür dilerim bütün kadınlardan. Evet.
Benim dibim genelde yemeklere düşer.
Evet, tam da bu sorunun cevabıydı. Sensin Tuhaf'ın bir bölümüne daha tekrar hoş geldiniz. Murat, ben başta olmak üzere. Hemen arkasında Gül ve Sibel gelmek üzere. Huhu, evet, yeni bölüm.
Hoş geldiniz.
Yay, oley.
Bizi dinleyin.
Yorumlarınızı bekliyoruz.
Evet, dibiniz düşüyor mu arabalara? Onu söyleyin çabuk.
Benim düşüyor arabalara çok severim. Lüks arabaları özellikle bayılırım.
Evet, Lamborghini falan. Hep çok seviyoruz.
Öyle değil, öyle değil. Altı yüksek araba olacak. Jeep tarzı. Böyle şey Amerikan arabaları oluyor ya onlar.
Herkes hani boyunun tersine göre araba severmiş, doğru mu?
Hayır değil, ben de
Hani
Bu
yüksek araba severim.
ebatla.
programı terk ediyorum arkadaşlar. Yeter.
<laughs>
Geçen hafta bu. <laughs> Bir.
Stüdyoyu terk ediyoruz.
<laughs> Yo, yo, yo.
Evet. Ha bu arada...
O şeyle alakalı ya. Coğrafi konumla alakalı. Burada bir çukura giriyorsun, arabanın altı sürtüyor. Ay gitti 2000 lira, 5000 lira diyor.
Ha,
Onun hesabını yapmaktan sıkıldık çünkü. E koyacak mısın buraları sanki soruyorsun ya.
çok güzel. Bilmiyorum ki. <laughs> Belki koyarım yine.
<laughs> Kendine iş çıkarıyorsun.
Saçma sapan bir...
Neydi? Neydi ki soru neydi?
İstek parça alıyor musunuz? E-maili modern peçete olarak kabul ediyor musunuz? Yazdım.
Ne? İşte az önce çaldık ya. Geçen hafta çaldık ya.
Ama onu şöyle birebir.
He, biz söylemeyeceğiz şarkıyı.
Anladın mı?
Direkt şarkıyı vereceksin.
Evet. Evet.
Şimdi anladım.
Evet.
O zaman hayır.
Evet.
<laughs> Cevap veriyorum hayır.
Hayır.
Paramız yok. Zaten kazandırmıyorsunuz.
İstek parça almıyoruz. Pavyon mu burası? Terbiyesizler.
<laughs>
Evet. Demiş ki şu an uyanık olduğunuzdan nasıl emin olabiliyorsunuz?
Aa, ama çok felsefik oldu. Selsefik, <laughs> selsefil diyecektim.
Oo, evet. Gül, şu an uyanık olduğunu nasıl emin olursun?
Çocuklarım uyanık.
<laughs>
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 Ne alakası var? Biz de çözemedik sayın seyirciler. Ne? <laughs> Çocuklar uyanık demek.
Çocuklar uyanıksa ben de uyanığımdır. Kesin %100 yani. Başka bir alternatif yok.
Şimdi haftanın haberler bölümüne geldik.
Haberler, haberler, haberler.
Haberimiz çok Çarpıcı. Şok. Şok, şok, şok. Evet.
Hayır, flash flash diyeceksin.
Flash, flash, flash. İki elti yufkacıya kaçmış.
Evet.
Evet.
Bizim konular.
Hey, alkışlıyoruz.
Oley.
Eltileri alkışlıyoruz.
<laughs>
Buradan. Buradan bütün eltilere selam söylüyoruz.
Başımıza taş yağacak.
<laughs> Gül, elti neydi? Tekrar bir alalım da emin olalım. Ben karıştırıyorum.
Elti, iki erkek kardeşin karıları elti oluyor diyeyim.
Evet, sonraki şeye geçelim, haberimiz.
Ama bir dakika, o iki elti olayını açabilir miyiz?
Evet.
Elti. Elti tamam.
Ne olmuş eltide?
Şey zaten Gül. <laughs> Benim eltime bir şey olmadı.
<laughs> Pardon.
<laughs> Duruyorlar.
<laughs> Ha. Var mı senin eltin?
İki eltinin adı da Hamide var. Evet, benim de iki tane eltim var.
Ha. Gül, senin var mı eltin?
Benim yok daha olacak.
Benim var mı? Benim de yok.
<laughs> Çok ilginç.
Hı.
İkisinin adı da Hamide. Ya soyadları da aynı.
Oo.
Çakır'dı galiba. Hatırlamıyorum tabii. Elti oldukları için soyadları da
<laughs>
Aynı kişi olmasın?
ayrı. Ayrı ayrı.
Ha.
Kaçıyorlar bu yufkacıya. Adamın eski karısının adı da Hamide. Böyle de bir sorun var.
Oo. Adamın kendi adı ne?
Hamide.
Şey Muammer miydi ya?
<laughs>
Muammer, Muammer. Evet. Muharrem de olabilir.
Baya baya Hamidiye parantezinde manitaları küme yapmış.
Aynen. Bir de o Muharrem var ya, bir tipsiz, bir tipsiz. Kaçan giden kadınlardan bir tanesinin kocası da bir yakışıklı.
Saçımız uzun, aklımız kısa. Doğru yerde doğru tespit. Bu sefer doğruydu. <laughs>
Yayınlayayım bunu.
<laughs> Evet, bravo. Bravo Gül'den inciler.
<laughs> Tamam. Bildiğiniz en uzun tekerlemeyi bize söyler misiniz?
Al şu takatukaları takatukacıya götür. Takatukacı takatukaları takataka ulatmadan geri getir der.
Evet.
<laughs>
Hopa. <laughs> Evet.
Yandın. <laughs>
Evet Sibel, sen ne alalım?
Şu yoğurdu sarımsaklasak da mı saklasak, sarımsaklamasak da mı saklasak?
O basit şey oldu. Salı pazarından ayna tarak, çakı çakmak, 5 metre don lastiği 1 milyon 1 on.
Gel gel. <laughs>
<laughs> Evet.
Don Lasti dedi ve onu anladım sadece.
Şu köşe yaz köşesi, şu köşe kış köşesi. Ortası su şişesi.
Niye sen hiç annenin peşinde gitmedin mi? Ha, sizin oralar dağlık değil mi? Gitmiyorsunuz öyle düz, düz bir yer. <laughs>
<laughs> O çok eskide kaldı Muratçım. Sildim o anılarımı.
Ben babaannemle gidiyordum. Rahmetli babaannem biraz kiloluydu da. Yanında taburesi vardı. Böyle gider bir süre oturur dinlenirdi o.
Ya ne güzel.
<laughs> Dinlendikten sonra kalkıp devam ederdi. Elinden tutup pazarda gezerdim falan böyle. Hatırlıyor musun o zamanları ya?
Benim annem ne yapıyordu biliyor musunuz? Mesela bir yerden domates alıyordu. 10 liraya atıyorum. Sonra ileride bir sürü alıyor. Bir de ben taşıyorum onları. Ondan sonra ileride bir tane daha domates satan adam var. Ona soruyor kaç lira? 12 lira diyor. E ben ama diyor 10 liraya aldım onu diyor.
Git teyzeciğim oradan al o zaman diyor adam. Onunla kavga ediyor şimdi.
<chuckles>
Niye uğraşıyorsun? Almışsın domatesini sana yetecek kadar.
İşte tam onu diyecektim ben de. Kadınların başka bir yüzünü görüyorsun orada. Hani geziyorum ya dediğin gibi hani domates alacak 5 yere gidiyoruz. Hepsinde böyle kavga ediyor. Hepsine de aynı şeyleri söylüyor.
Heh. Heh.
Hani kandırabildiğinden gidip alıyor böyle. Abi bir domates için bu kadar uğraşılmaz ya.
Evet.
<chuckles>
Yani bak 5 yere bak mesela en iyisi hangisiyse ya da fiyat performans olayını. Biç kafanda al çık. Niye aldığın domates için 5 yerle kavga ediyorsun yani? İşte
Kesinlikle ya.
Benim kayınvalidem de tüm pazarı baştan aşağı bir dolanıyor hiçbir şey almadan.
kadınları ben de anlamıyorum.
Ondan sonra hesapları belirliyor, alacağı şeyleri belirliyor, dönüyor tekrar onları alıyor, topluyor ve çıkıyor.
Heh bak bu yine bir yerde mantıklı bak.
<laughs>
Evet.
Evet.
<chuckles> Bana da öyle diyor ama benim vaktim olmadığı için ben ilk önüme gelen yerden alıyorum.
Çok çok güzel. Ata lira kaç para biliyor musunuz?
Ata lira mı?
Cumhuriyet altını mı?
Yok, Cumhuriyet altından biraz daha kalın oluyor böyle. Bayağı bildiğin pamuk.
Ben onu hiç görmemişim bile artık düşün yani.
Böyle, böyle 10 gram falan vardır ya.
10 gram altın. Seneye dinleyip artık hüzünleniriz.
Ben küçükken 3000 lira falan da düşün. Küçükken dedim ne kadar küçüktüm onu da bilmiyorum da.
Sen küçükken ata lirayı nereden biliyorsun?
Ben hiç küçük olmadım biliyor musun?
<laughs>
Ya şu an çok duygulandım vallahi bak.
Evet.
Eğlence programındayız Murat. Niye beni duygulandırtırıyorsun?
<laughs> Evet. Ata altın diyor ki 3050 liraymış.
<laughs> Tamam, küçükken de öyleymiş.
İyi, pek de artmamış yani senin çocukluğun <laughs>
Yo, ben yanlış hatırlıyor da olabilirim. 300 lira da olabilir o, hatırlamıyorum.
Ha.
Şu an sallıyor olabilir. Çok sık silindi geri geldi bir şeyler oldu ya.
Şey, ama at altını hiç kullanmıyoruz biz ha Murat. Sen çok eskide kalmışsın o zaman.
Öyle mi?
Ben de ilk defa duydum.
Hı hı. Hiç ben duymadım.
Bir dönem Adnan Şenses'i bayağı komşumuz sanıyordum. Abi bir tane adam var. Birebir ya. Hani akşam ben Adnan Şenses falan işte İbo Show'da bir yerlerde görüyorum böyle. <chuckles> Ertesi gün yanda komşuda çıkıyor işte ekmek almaya gidiyor adam. <laughs> Ve küçükken hani tam böyle bir şeyleri birbirine bağlayamıyor ya.
Çok...
Bir süre bayağı hakikaten onun ne olduğuna emin oldum yani ben. Bir süre. <chuckles> Komşum Adnan Şenses'ti.
Şey hatırlıyor musunuz? Mr.
Ne?
Muscle diye bir temizleyici.
Ha evet.
Evet.
Hatırlıyor musunuz Gel Sen Gül?
Evet.
Oradaki adamın logosunu hatırlıyor musunuz peki? Böyle smoking giymiş.
Kel bir şey. Kel bir şey.
Kel değildi, saçlıydı.
Kel miydi?
Böyle siyah beyaz bir böyle uzun ince bir adam.
Ha. Ha evet hatırladım. Evet hatırladım.
Ben küçükken onu Allah zannediyordum.
<laughs> Sensin tuhafta şirk. <chuckles>
<laughs> Ama baya baya küçüğüm yani. Bilmiyorum ki hatırlamıyorum. Yani niye? Korkuyordum onu görünce. Onun yanında böyle kötü bir şey yapamıyordum falan.
Aha,
Yaramazlık yapamıyordum.
aha.
<laughs> Enteresan mı?
Televizyonda görünce böyle hazır ola geçiyordum falan.
Ben de böyle kıyamet kopacak dediklerinde böyle kıyamet sanki böyle uzaktaki dağların üstünde böyle kablolar var. Onlar böyle patlayacak. Hani böyle yıldırım düşmesi gibi bir şeyler olacak. Öyle bir şey sanıyordum.
Aa, ne güzel.
Ha.
<laughs>
Kıyamet kopacak kopacak diyorlar. Hiçbir şey söylemiyorlar abi. Sadece onu duyuyorsun.
Aa, koparsa kopsun.
<laughs> Keşke patlasa da görsek falan diye seviniyormuşum böyle.
<laughs> Ne, kıyamet mi kopacak, hemen cama koşuyormuş.
<laughs> Oley!
<laughs>
<laughs> Evet, Sensin Tuhaf'ta kıyamete de seviniyoruz sayın seyirciler.
Evet.
Düşen bir asansörde ne yapardınız?
Yere çömülerdim.
Bu yazanlar bu arada eş dost ha. <laughs> Kaç bölümdür eş dosta yazdırıyoruz. Evet, dinleyenler bize yorum yazın. bituhafpodcast@gmail.com ya da Sensin Tuhaf Instagram sayfasına şey olun. YouTube'a da abone olabilirsiniz. Şu an 50-60 abonemiz var.
<chuckles>
Oo, iyiymiş.
İçimize göçtük şu an.
<laughs> Ya.
<laughs>
<laughs> Soru neydi ya? Araya bir şeyler sokuyor.
Ben yere çömülürdüm ya da yatabilirdim.
Evet.
Çömeler, çimilir,
<laughs> Gül, bence sen yapamazdın. Söyleyemiyorsan hiç yapamazdın.
çamalır.
<laughs>
Çömelirdim. Heh, söyledim.
Evet.
O mu mantıklı olan yoksa zıplamak mı acaba?
Bilmiyorum. Sibel, sen şey biliyor musun?
Tam
Çapa çapalamak, su sulamak. Bunlar ne demek biliyor musun?
çapa çapalamak, su sulamak. Yok, hiç böyle
Aa,
Hani böyle çapa tarlaya gidersen çapa çapalama deniyor.
kullanmıyoruz.
toprağı şöyle şöyle eşme.
Ha,
Sulamaya gidiyorsan su sulamaya.
Onda da fidanları sulamak anlamında.
he, çapalamayı da biliyorum, sulamayı da biliyorum ama o şekilde kullanımı hiç duymamıştım.
<laughs>
Aa, ben bir anlatım bozukluğunun üzerinde durmak istiyorum.
Evet, dur bakalım. Bekliyoruz şu an.
Evet, kelime dizilimi şu. O yüzden dolayı. Bunu her duyduğumda deliye dönüyorum.
Kim diyor onu? Kim diyor onu? Hemen isim ver, linç edelim. Buradan telefon numarasını da ver hatta.
Bunu ilk önce bunu sunucular söylüyor. <laughs> Tamam, veririm şimdi.
<laughs>
532 yaz kızım. <laughs> Bunu sunucular da söylüyor. Bu hatayı onlar da yapıyor.
Hı hı.
Spikerler yapıyor. Ya dizi oyuncuları yapıyor. Artık günlük hayatta insanları hani geçtim. Bunu şey kullanıyordu, hatırlıyor musunuz? Avrupa Yakası'nda Selin vardı.
Ha, evet, evet. Aha, evet.
Tiki. Tiki Selin. Ve Selin neyle tanınıyordu? Ya, kelimeleri yanlış kullanmasıyla biliniyordu.
Tuhaf tuhaf konuşuyorsun. Evet.
Evet, tuhaf konuşurdu. Sürekli yanlış telaffuz ederdi.
Sensin tuhaf.
Ve sürekli <laughs> o yüzden dolayı derdi ve insanlar bundan ders almak yerine rol model almışlar ya. Ben deliriyorum o yüzden dolayı duydum.
Oo.
Bu yüzden dolayı. O yüzden dolayı.
Benim de çok sinir olduğum şeyler var.
Evet, lütfen.
Evet, İstanbul'a İstanbul diyorlar ya. Ayar oluyorum ya. Ve bunu herkes yapıyor.
<laughs>
İlk şey yapıyor. Şey, en çok kulağıma batan Kılıçdaroğlu.
Kılıçları.
İstanbul'da İstanbul.
<laughs> Kılıç tutan.
İstanbul'da abi bunu ta CHP ilk girdiğinden itibaren çok sinir oluyorum abi.
<laughs>
İstanbul değil lan İstanbul. Böyle haber karşısında böyle yırtıyorum kendimi. Evet, çok güzel yere geldik. Şive ve aksan konusunda ne diyorsunuz? Herkes böyle Türkçeyi cillop gibi konuşması gerekiyor.
Hayır bence.
O burada çok güzel İngiltere'de. Abi herhangi bir şehrine git, her yerde farklı konuşuyor insanlar ve Umurlarında değil. Ki öyle olması gerekiyor bence de. Bana da tuhaf, ne biçim konuşuyorsun sen diye böyle yorumlar yazıyor. Normal konuşuyoruz abi ama şive ha, aynen şive G, hani K'leri falan G yapıyorum ya.
Sana öyle mi diyorlar? Ne biçim konuşuyorsun mu diyorlar? Kim diyor sana? Kim diyor onu?
Yorumda yazıyorlar ya bizim arkadaşlardan falan.
Dövelim.
<laughs> İsim soyisim Evet.
Gül. <laughs> Murat çok güzel konuşuyor bir kere. Senin ses tonuna, senin konuşmana çok övgü duyuyorum ben etrafımdan Murat.
Ya duy ki şey evet
Heh, kim
Bana ne
isim vermeyeyim.
o?
diyorlar? Bana ne diyorlar Sibel?
Terbiyesiz pis. Ha?
Sen zaten neşe kaynağımızsın Gülcüm.
Evet. Evet.
Yani <laughs> o yüzden enerjin, ses tonun toparlıyor bizi.
Evet. Orta direğimiz Gül. Orta direk Şaban.
Ben de bir şeye sinir oluyorum. Şeycim.
Ha, bir de aynen o Murat'a doymuyor.
Şeycim. Şeycim mi?
Murat'cığım.
Hayır ya mesela senin ismini hatırlayamıyorum ya ben konuşmada Sibel.
Tuhaf geliyor bana da Murat.
Şeycim diyorum sana o an.
Ha direkt öyle.
Öyle
Gıcık
Evet, çok sinir
mi?
oluyor evet.
bozucu.
Şeycim neycim. Bir de şöyle de yapıyor mu
Aa.
Ha, aynen.
Gül? Böyle şey.
Şeycim.
<laughs> Köpek çağırıyor.
Aynen.
Adın neydi senin?
Vurmadın mı suratına bir?
Eren bana sürekli yapıyor onu. Adın neydi? Şşt, adın neydi senin diyor bana mesela.
<laughs> Bir çarp şöyle elini. <laughs>
Hı?
<laughs> Herhalde.
Hala mı? <laughs> Tanımıyor musun seni hala? Ara ara. Güzelmiş.
Bazen karıştırıyor işte. <laughs> Bilmiyorum.
<laughs> Bizi dinleyin, paylaşın, büyüyelim.
Yorum yapın.
Böyle çoğalalım.
Yorum yazın.
Evet, yorum yapın. Yorumlara yazın. Şey deyin. Sonra bituhafpodcast@gmail.com bir de Instagram'a abone olun. Pazartesi, Perşembe yayınlanıyoruz. 20'şer dakika artı eksi 5 dakika bakarız duruma göre. Ne? <laughs> Fırıncı gibi şey yapıyoruz ya. <laughs> Çıktığı kadar aynen.
Ayarlayacağız. <laughs>
<laughs> Evet, ne kadar harç o kadar köfte. Evet.
Sıkıntı yok.
O zaman bir bölümün daha sonuna geldik. Tekrar bir sonraki hafta görüşmek üzere. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Hoşça kalın. Bay bayın.